Esterlerin genel özellikleri ve adlandırması ile ilgili standart sorulardayız. Umarım adlandırmayı anlamışsınız. Şimdi burada bir pratik yapalım bakalım. Ee, şimdi diyor hangileri esterdir? Ee, kapalı formülüm R, C, O, R formülüne uyacak. Dikkat et. Bak R, C, O, O, R. Gördüğün gibi bu ester yapısı. Şuna bakalım, bu bir karboksil asit yapısı. Gördüğün gibi bir O R grubum yok. Şurada da bir aldehit yapısı görüyorum. C O H grubu. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olur. Ee, evet, ne demiş? Tersiyer butil metanoat bileşiğinin fonksiyonel grubu hangisidir denilmiş. Şimdi ben bir yapıyı çizmeye çalışayım. Şurada çizilmiş ama bir de nasıl yapılacağını anlatayım. Bir defa metanoat dediği için öncelikle bir metanoik asidi yazalım. Şu metanoat dediği şurası olacak. Ne oldu? Bir saniye. Şurası oldu. Ee, tersiyer butil metanoat. Buna tersiyer butil bağlayacağım. Tersiyer butil neydi? C H'a şöyle üç tane şey bağlı. Tabi bu C H olmayacak. Şurayı yanlış yazdık. Evet, şöyle bir yapı. E, karbon dört bağ yapacağı için işte e, bu tersiyer butil yapısı. Tersiyer butil metanoat yapısı bu. Fonksiyonel grubu neresidir dersek fonksiyonel grubu işte C O O R grubudur. Yani şurası komple fonksiyonel gruptur. Buradan tepkime vereceği için özellikle şurası aktif bölgesi. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Aşağıdaki yapı formülleri verilen bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır denilmiş. Şimdi buna baktığımda ben e, bak şurası e, asitten geliyor. Dikkat et, oksijene bağlı yeri okuyorum önce. Burası metil oldu o yüzden. Metil bir karbonlu yapı formiyat olabilir. Doğru bir adlandırma kullanılabilir. Format da denilebilirdi. Şuraya baktığımda yine oksijen grubuna bağlı bak şurada bir izopropil grubu görüyorum. İzopropil. Şurası da iki karbonlu bir asit olan asetik asitten geldiği için asetat doğru bir adlandırma olmuş. Şuraya baktığımda oksijene bağlı yere bakıyorum. Bak direkt burası ne oldu? Fenil. Şurası da benzoik asitten geldiği için fenil benzoat doğru bir adlandırma. Devam ediyorum. Şurası ne oldu? Bak metil değil mi? Oksijene bağlı yeri okuyorum. Metil. E, iki karbonlu yapı ne olacak? Asetat olacak. Etil asetat demiş. Yanlış. Şurası metil grubu. E, ifade hatalı oldu. Devam edelim. Şurada ne var? Ee, bak burası etil grubu. Şurası da asetik asitten geliyor. Asetik asit etil esteri doğru bir adlandırma. Hani uzun bir adlandırma ama doğru bir adlandırma. O zaman doğru cevabımız Denizli olur. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi propiyonik asit metil esteridir? Propiyonik asit üç karbonlu şeydi, e, yapıydı. Dolayısıyla yapımızın şöyle olmasını bekliyorum. Propiyonik asidin metil esteri dediği yapı şu. Buna uygun yapıya baktığımda nerede görüyorum? Bak şurası propiyonik asit. Şurada yok. Ee, şurası propiyonik asit. Ee, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Burada asetat var. Burada da yok. Şimdi hangisi var? Bak burada metil var. Burada etil var gördüğün gibi. Bana metil esteri dediği için metil esteri dediği için doğru cevabım B seçeneği olacak.
Devam edelim. Etil etanoat bileşiği. Şimdi etil etanoata bakacak olursak e, öncelikle etanoat dediği için yapı şöyle olacak. Etil etanoat bu. Buna da etil bağlayacağım. Yapı şu. Şimdi e, şurası şurası etanoat, şurası etil etanoat. Yapı formülü doğru gördüğün gibi. Bunu ben e, iskelet formülü yazacak olursam bir, iki karbonlu yapı, oksijen köprüsüne bağlı bir, iki karbonlu yapı. Her şey yerli yerinde, iskelet formülü de doğru. Oluşumunda etil alkol kullanılmıştır. Evet, e, şurası etil grubu olduğu için, oksijene bağlı etil olduğu için bunda etil alkol yani C iki H beş O H yapısı kullanılmıştır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Devam edelim. Bakalım burada ne var? Etil propanoat bileşiğinin zikzak formülü hangisidir denilmiş. Şimdi propanoat dediği için üç karbonlu bir e, asit yapısı, bir iki karbonlu yapı. Bakıyorum bir iki karbonlu yapı. Bakıyorum bir iki üç karbonlu yapı oldu. Burası propanoik asit. bir iki etil. Şu doğru bir e, yapı. bir iki karbonlu asit. bir iki üç dört karbonlu asit. Bu da olmadı. Doğru cevabım C seçeneği oldu. Dikkat ettiysen direkt asitteki karbonları e, sayarak öncelikle soruyu bulmaya çalışıyorum. Bu sana bir ipucu olmuştur umarım. Devam edelim soruya. Yukarıda organik bileşiğin adı verilmiştir. Hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi buraya bakıyorum. Oksijene bağlı yeri okuyorum önce. Etil diyeceğim buna. Etil. Şurası üç karbonlu yapı olduğu için propanoik asitin etil esteridir. Doğru. Ya da diğer adıyla etil propanoat olabilir. Ya da propil etanoat olmaz. Propil grubu çünkü R grubu değil. R grubu etil grubu. Dikkat et, hata yapma burada. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Bileşiğin adının metil propanoat olması için, bak metil olması için R iki grubu mutlaka metil olmalı. R iki grubu. Şunu eliyorum o yüzden. Şunu da eledim. Şunu da eliyorum. Ee, ve R iki grubu ne olmalı? Propanoat dediği için üç karbonlu bir asit. Karbonun biri burada. O zaman buraya iki karbon kalacağı için C iki H beş olması lazım. Ee, o zaman doğru cevabımız B seçeneği olacaktır diyoruz. Yukarıda verilen organik bileşiklerden hangilerinin adlandırılması doğrudur denilmiş. Şimdi bakalım. Propanoik asit mi? Hayır. Burası etanoik asit gördüğün gibi. Dolayısıyla burası hatalı olmuş. Devam edelim. İzopropil asetat. Asetat mı şurası? Evet. Şurası asetat gördüğün gibi. Asetik asit ve şurası da izopropil grubu. O zaman doğru bir adlandırma olmuş. Devam. Ee, üçüncüsüne bakalım ne diyor? Ee, burası bak karboksil asit grubu. Dikkat et. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört dersem üçüncü karbonda bir O H var. üç hidroksi bütanoik asit olacak. iki hidroksi değil. İfade hatalı. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Yukarıda verilen X ve Y bileşikleriyle ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi X yapısına baktığımızda bir ester yapısı. O R grubu, burası O H grubu. X esterken Y bir propanoik asit, yani üç karbon asit olan propanoik asittir. Doğru. Genel formülleri aynı mı? bir, iki, üç karbonlu, üç, dört karbonlu. Bu dört karbonlu, bu üç karbonlu yapı. Genel formülleri aynıdır ama yapı formülleri farklıdır. Doğru. Her ikisinde genel formülü C N H iki N O iki yapısında ama yapı formülleri farklı. Biri dört, biri üç karbonlu olduğundan dolayı bu da doğru bir öncüldür. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Esterin molekül kütlesi altmış gramsa demiş. R ile gösterilen alkilin adı nedir? Şimdi şöyle bir şey yapabilirsin. Ee, burada olanları silebilirsin. Yani geri kalanını da bulursun. Olanları silerim. Bir tane karbon, iki tane oksijen, bir tane hidrojen var. Bir tane karbon on iki, iki tane oksijen, iki çarpı on altıdan otuz iki. Bir tane de hidrojenim var. Topladım, burası kaç yaptı? beş, kırk beş. altmıştan kırk beş çıkartırsak on beş gramlık bir alkil grubu olacak. Yani C N H iki N artı bir on beş olacak. O zaman N çarpı on iki artı iki N artı birden iki N artı bir gelir. Burası on beş. on dört N eşittir. Ee, şurası ne oldu? on dört mü? on dört. N sayısı bir oldu. Dolayısıyla formülümüz C H üç oldu. Doğru cevabımız metil A seçeneği olur. Ee, sistematik adı verilmiş, şey sorulmuş. Şimdi bak, asit olan yer burası. Bak bir, iki, üç, dört karbonlu yer. dört karbonlu asitin adı ne? Bütanoik asit. Yani bütanoat diyeceğim sonuna. Şurası da bir karbonlu yapı. Yani bir metil grubu olduğu için adına ne diyeceğim ben? Metil bütanoat. Gördün mü nasıl çözdüğümü? Oldukça basit. Öncelikle R grubunu okuyorum. Metil dört karbonlu yapı bütanoat. Doğru cevabımız E seçeneği oldu. Organik bileşiklerin hangisi birbirinin izomeri değildir denilmiş. Şimdi bak beş karbonlu bir alkolle bir, iki, üç, dört, beş karbonlu bir eter gördün mü? Oksijen köprüsü var burada. Bir monoalkolle bir eter aynı karbon sayılıysa ikisi de beşer karbonlu olduğu için birbirlerinin fonksiyonel grubu izomerisi olacaktır diyorum. Şuraya bakalım. iki, dört karbonlu bir eterle bir, iki, üç, dört karbonlu bir asit. Bunlar fonksiyonel grup izomerisi olmaz. Birisi eter, diğeri ise karboksil asit. Bunlar izomer değillerdir. Devam edelim. Burada ne var? C O O R grubu. Yani bir, iki, dört daha, iki daha dört. Bak şurayı şöyle açayım. C H üç. Orayı biraz belki görmen zor. Şöyle bir yapı elimde. Kaç karbonlu? iki, üç, dört. dört karbonlu bir ester yapısıyla bir, iki, üç, dört karbonlu bir karboksil asit yapısı. Dolayısıyla bunlar birbirinin izomeridir diyeceğim. E, dördüncüye bakıyorum. Bu bir e, eter yapısı. iki, üç karbonlu bir eterle bir, iki, üç karbonlu bir aldehit yapısı. Yalnız dikkat et. Şu C H O grubu aldehit. Aldehitlerle eterler birbirlerinin izomeri değildir. O zaman değildir'i sorduğu için doğru cevabım iki ve dört Denizli olur. Sorular bu şekildeydi. Dikkat ettiysen etillerin daha çok, esterlerin daha çok adlandırılmasını gördük. Adlandırma çok da zor değil aslında. Direkt oksijene bağlı olan grubu e, okuyup daha sonra asit grubunu adlandırıyoruz. Umarım yeteri kadar pratik yapmışızdır ama tabii daha sorularımız var. Ö S Y M tarzı sorularla konumuza devam edebilirsin.